Sesi gelmedi ama size geldi mi acaba arkadaşlar? <laughs> Emrullah sesin gelmiyor. <laughs> Ah şimdi düzeldi.
Allah Allah.
Lan troll mu yaptın yoksa?
Ha, geldi. Ne haber?
İş gel. İyi, sen ne yapıyorsun?
Vallahi iyi abla, biz de uğraşıyoruz.
İyi, güzel. Geldin İstanbul'lara, gelmedin yanımıza.
Teşekkürler. İstanbul'lara geldik, bizi çağırmadınız abla.
Pardon. Çağırmadın mı? Ben sana ne dedim? Hani mangal yapacaktık. Ara beni müsait olduğunda dedim. Aramadın üçkağıtçı.
Vallahi.
Vallahi dedim, sen aramadın beni.
Abla şu programına biz de gerek çıkak artık, ne yapalım.
<laughs> Emo <laughs> bak herkes zaten soruyor Emrullah niye gelmedi diye. Arkadaşlar gelecekti, son dakika gelmedi. Emo'ya sorun. Sana sorsunlar değil mi? Hep bana soruyorlar, bıktım artık.
Hasan abi neredesin abi? Hasan abi. Neredesin abim? Aslan abim. Vallahi öyle işte abla. Adana'dayım ama bu ara yine gelmeyi düşünüyorum. Hasan abi bana de alsana abi ya.
İstanbul'da yaşamayı düşünmüyor musun sen?
Ne yapayım ki orada ya?
Nasıl ne yapayım oğlum? Herkes burada. Sosyal medyanın hayatı burada. So- sen de sonuçta sosyal medyada çok güzel isimlerden birisin. Aslında baktığın zaman gelmen lazım.
Sosyal medya fenomenleri beni sevmiyor abla.
<laughs> Sen sevilmeyecek adam mısın ya? Şikayetçi ya. Giriş yapmış, rol yapıyor bana.
Sevmiyorlar ama işte. Sevmiyorlar abla. Ne, ne bileyim, hepsi ayrı bir alem. İşte sen busun, işte sen şusun. Bazıları diyor sen diyor sokaklarda büyüdün. Biz diyor Beykoz'da büyüdük falan. Bizi ezmeye çalışıyorlar abla, olmaz yani böyle.
<laughs> Ay, yok ya, seni ezecek adam yoktur bence.
Ben de dönüyorum diyorum ki bir gün diyorum sokak çocukları kazanacak, balkon çocukları değil.
İyi diyorsun o zaman. Müstak.
Değil mi abla? Değil mi yani?
<laughs>
Hasan abi bana de alacaksın mı abi? Hasan abi.
Ne oldu ne?
Enişte de orada mı enişte?
Kral ben buradayım. Dur geliyorum.
Tişört.
Allah be.
Tişörtünü giysin.
Sinema mı?
Yok anacığım ya.
Kral üstümde tişört yok ya. Yanıyorum evde ya.
Vallahi klima yok mu reis?
Klima yok ya. Çok cimriyim ben ya.
Camlarımız kırmızı. <laughs>
Allah için.
Aa, ben klima almaya gerek yok dedim. Sen bana dedim yelpaze al. Ben e, sürekli yerle dedim.
Adam ölür ha.
Görüşürüz.
Tamam abi sen yarın beni ara, ben bir tane klima göndereceğim abi.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Kamil abi gelmiş, hoş gelmiş. Cansın abi. Vallahi öyle işte abla. Sen anlat biraz da biz.
Bir dahakinde geldiğinde bak şey yapma yani, ara. Ara gel dedim sana da sen ya duymadın demek ki ya da unuttun.
Vallahi abla ben bilmiyorum ki duydum mu duymadım mı. Bu aralar biraz dalgınım.
Ben zaten telefonda konuşurken çok şeysin.
Kamil abi cansın.
Hmm, çok donuk konuşuyorsun. Duymuyor gibi konuşuyorsun aynı. Çok sessiz konuşuyorsun.
Ş- şöyle konuşuyorum değil mi abla?
Ben böyle çok uzak yani sesini anlamıyorum. Dedi mi konuştu mu konuşmadı mı?
Benim takımım bu ama normalde
Ben de Liverpool seviyorum.
Şöyle şöyle abla bak.
Falan.
Taklitini yapayım sana.
Ben P E S'i Liverpool'da öğrendim.
Olsan ne yapıyorsun? Ya abi.
Ha böyle konuşuyor. Evet böyle niye böyle yapıyor?
Bir gün bak bir gün bak abla ben ben telefonda hep öyleyim. Bir tane abim var böyle konuşuyorum işte. Ne yapıyorsun abi? Taksi gönderin mi abi? Bizim çocuklar gelsin de abi. Bir gün bir tane
Ben diyorum bu çocuk ne diyor? Ben mi bu çocuğu anlamıyorum acaba?
bir, bir gün bir tane abimle böyle bayağı bir konuştuk ama böyle bir saat falan konuştuk.
Allah çarpsın.
En son dedi ki Emrullah dedi sen konuşurken ben yoruluyorum yeter dedi yeter. Sen konuşma. <laughs> Sen konuşurken diyor ben yoruluyorum.
Çok doğru söylemiş. Vallahi takdir ediyorum onu. Ben de o şekilde hiçbir şey anlamadım seninle orada konuşmamda.
<laughs>
Acaba, <laughs> acaba diyorum öyle mi dedi böyle mi dedi? Emin olmaya çalışıyorum <laughs> kurduğun cümlede. Çok böyle sesin çok geriden.
Geliyorum telefonu.
Oysa burada çok canlısın. Niye telefonda öyle değilsin? <laughs>
Vallahi bilmiyorum ki abla. Çok mu? Şey abla ben telefonda konuşurken böyle biraz o an bilmiyorum bir şeyler oluyor. Hep beraber yaşayalım arkadaşlar.
Sevmiyorsun galiba telefonla konuşmayı o zaman.
Telefonda konuşmayı hiç sevmem abla. Görüntülü konuşmayı seviyorum.
Hmm, buradan bunu anlamış oluruz.
Bir de bir de şey çok konuşmayı sevmiyorum ya abla ben.
Oy. Şimdi bizim bir yengemiz mi var Emrullah?
Sivas, sen Sivas'ı seyret yar ben de sen.
Adana'ya gidek mi?
<laughs> Abla ben senin o programına çıksam yok mu? Benim nelerim nelerim ne <laughs> benim nelerim nelerim.
Yenge varsa yengeyle alalım. <laughs> Bir diyeceğim, daha güzel olmaz mı bak? Yengeyle gelsen çok güzel olmaz mı? <laughs> Ay.
Bak Merdo geldi buraya Merdo.
Şiir okusun yazmışlar. Sen şiir mi okuyorsun?
Ben mi? Öyle arada sırada öyle kendimize abla yani o kameraman abla da kendine göre bir şeyler yaşamış.
<laughs> Oku bakayım okuyorsan.
Ben mi?
Hmm, chat şiir okusun yazıyor hep. Konuyu değiştirtme diyorlar.
Ben de
Bak bak. <laughs> Değiştirdi artık, yapacak bir şey yok. <laughs> Zorlamayalım.
ben deliyim. Yorgun ve yalnızım. Kaldırımlara misafirim. Gecenin gözleri üzerimde. Denizin ortasında küçücük bir adayım ama yüzmeyi bilmem. Yüreğimi bir yerlere bırakmışım. Bıraktığım yerden çok uzaklardayım. Kapıları kapamışım üstüme. Sürgüleri beynime çekmişim. Hey sabreden derviş, bana da sabretmeyi öğretsene. Ben deliyim. Ezbere bilirim yaşamayı. Yaşarken savaşmayı. Babamın minibüsüyle geçmişe yolculuk yaparım. Öfkeyi anamın gözyaşında, mutluluğu ise kardeşimin masum yüzü tebessümünde buldum. Tanımadığım kişilerin, tanımadığım yerlerin, tanımadığım şahısların resmini çizerim duvarlara. Ben yabancıyım bana. Benim mevsimim değişmez, sadece bahardır.
Vay, ağzına sağlık.
Eril sana filan.
Allah maşallah sana.
Yakup abi, teşekkür ederim.
Ben de çok severim şiir okumayı biliyor musun? Ama bizim halkımız kolay kolay anlamaz.
Vallahi bu benim sana okuduğum, bu benim sana okuduğum abla çeyreğinin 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 çeyreği.
Hmm.
Ben bir başlıyorum,
Bayağı o zaman şiir biliyorsun.
bir başlıyorum bir buçuk iki saat falan.
Murat teşekkürler. Ben e, bir yıl boyunca kitap yazdım biliyor musun? Bir yıl boyunca.
Bir yıla vay be.
Yazınca öyle. Çünkü hani bir, bir ayda çıkacak bir şey olmuyor. Bir yıl boyunca kitap yazdım. Defalarca kez tekrarladım. Yani e, defalarca kez de okumuşluğun oluyor tabii. Ve çok seviyorum şiir okumayı.
Kitap okumak çok güzel. Kitap yazmak da okumak da çok güzel bir şey. Diksiyonunu geliştiriyor ya.
Ben de çok. Evet. Ya herkese iyi gelen bir şey vardır. O bana iyi geldi o zaman. Ben de onu yaptım.
Lan niye gidiyorsun?
Öyle. Söyle tam okusun şiiri.
Gidemeyecek sandım.
Oo. <laughs>
Gidemeyecek sandım biliyor musun?
Vallahi.
Sevmişler şiirini. Evet.
Bitmez.
Oo, burada böyle hep böyle inatla e, sana sorulmayacak soruları sordurmaya çalışıyorlar. Senin herhalde ince çizgilerin, kırmızı çizgilerin bilerek yapıyorlar insanlar.
Vallahi. Bir tanesini sor abla.
Çok Yani Özge yazmışlar bir sürü.
Sen Sivas'ı seyret yar ben.
Ben sana dedim bak <laughs> sormayacaktım.
<laughs>
Sen kendin kaşındın.
Ya sana şimdi abla bir tanesini son, sor derken sen gittin.
Kaşındın. <laughs> on tane onu sormuşlar. Chat'te direkt ekranda o vardı. Bakayım. Emo şarkı söylesin yazmışlar.
Evet. Ben mi?
Hı, şarkı istemişler sana.
Abla benim sesim kötü ya.
Şimdi bence öyle deme yani. Onlara demek ki güzel geliyor ki istiyorlar.
Arkadaşlar bir tane okuyacağım ama ağlamak yok. Ben okuyunca herkes ağlıyor. Ben de ağlıyorum burada. Olmuyor. Hepimiz ağ- ağlamayalım. Hepimiz gülelim. Neşe olsun. Evet arkadaşlar okuyorum. üç, iki, bir.
Hadi
Tospik, Tospik canım arkadaşım. Hep ya.
trollendik arkadaşlar.
<laughs> Oy. Ne yapayım abla? Ben de işte bazen böyle, ben böyle fazla gülen bir insan değilim. Niyeyse bugün neşeliyim. Alkolü sigarayı bıraktım. Onun sevinci mi var? Bilmiyorum.
<laughs> İçtikten sonra bıraktın galiba.
<laughs> Yok vallahi. Komple bıraktım. Bilir misin? Abla vallahi bıraktım. İnanır mısın vallahi?
Yani öyleyse sevinirim senin adına. Güzel bir şey.
Komple komple yok bitti.
Bu çok güzel bir gelişme.
Millet artık mil- millet artık diyor böyle yapıyor. Geliyor tek sigara uzatıyor ya. Kullanmıyorum diyorum. Ha siktir lan diyor.
<laughs>
İnanmıyorlar, inanmıyorlar.
Ha, zamanla inanırlar artık. Uzatmayı da keserler.
Biri bir şey yazdı da onu yakalamam lazım. Hmm.
Adana'nın neresinde diye sormuşlar.
Adana Karaisalı ilçesi, e, Yeni Mahalle, İsmail Geçioğlu Sokak, No beş.
<laughs> Adres de vermeyin.
Sıkıntı yok ya.
Arkadaşlar o adres yalandır, inanmayın.
Yok sıkıntı yok.
<laughs>
Ben hep veriyorum ki kendi adresimiz Adana Karaisalı ilçesi. E,
Ya millet manyak gidip bok gönderiyorlar, işeyip gönderiyorlar. <laughs> Sen niye adres veriyorsun?
arkadaşlar her şey gönderebilirsiniz. Adana Karaisalı ilçesi, Ye- Yeni Mahalle miydi? Yeni Mahalle İsmail Geçioğlu Sokak No beş.
Nasıl, teşekkürler.
Gurbet girdi aramıza.
Başka ne sormuşlar sana? Eşinden toprağı. Aynen, aynı memlekettenler. Bedel ödendi mi yazmışlar.
Buradan ne anlıyoruz? <laughs> Ben bir şey
Kaslarım var abla bak. Var mı abla kaslarım?
var. Birazcık var.
Birazcık mı var?
Birazcık. Spor yapmıyorsun ama herhalde. Ne yazıyor orada?
Asla pes etme çünkü hayat cesurları sever.
Güzel.
Bunlar
Arkadaşlar aynı şeyleri sormayalım. Orada ne var?
güvercin var.
Yazı, yazı mı var orada bir de?
Bir de Latince yazıyor. Diyor ki barış istiyorsan savaşa hazır ol.
Güzel. Tam kendini yansıtmışsın dövmelerinde de.
Değil mi? Bir tane buraya yaptıracağım abla.